Bu videoda DinamoAPS+ Planning ile akademik amaçlı geliştirilmiş çözüm yaklaşımları karşılaştırılacaktır. Karşılaştırma için akış tipi ve atölye tipi çizelgeleme ortamları kullanılacaktır. Amaç olarak C max yani maksimum yayılım minimizasyonu seçilmiştir. Özetle bu videoda DinamoAPS Plus'ın performansı karşılaştırmalı bir şekilde değerlendirilecektir. Diğer örneklerde olduğu gibi yine her iş birden fazla operasyondan oluşmakta ve her işin operasyonları arasında yani kendi içerisinde öncül ardıl ilişkisi bulunmaktadır. Farklı işler arası öncül ardıl ilişkisi bulunmamaktadır. Operasyonlar başlamadan önce makineler için herhangi bir ayar hazırlığa gerek olmadığı, yani hazırlık süresinin ihmal edildiği varsayılmaktadır. Planlama başladığı anda işler ve makineler üretim ortamında hazır olduğu varsayılmaktadır. Dilerseniz önce akış tipi ve atölye tipi çizelgeleme ortamlarından kısaca bahsedelim. Akış tipi çizelgeleme ortamında her bir makinenin işleri aynı sırada işlediği, başka bir deyişle her işin aynı rotaya sahip olduğu çizelgeleme ortamıdır. Gerçek hayatta montaj bantlarında karşılaşılmaktadır. Örneğin birinci iş M bir, M iki, M üç, M dört rotasını izliyor iken diğer işler de aynı rotayı izlemektedir. Atölye tipi çizelgeleme ortamı ise n iş, n makineden oluşan bir sistemde birbirinden farklı rotalar izleyebilen işlerin çizelgelendiği makine ortamıdır. Atölye tipi çizelgeleme ortamının daha iyi anlaşılabilmesi için ekranda gördüğünüz resmi kullanalım. Bu resimde daireler ham maddeyi girdiği, kareler ise çıktığı ürünü temsil etmektedir. Farklı renkler farklı ürünleri temsil etmektedir. Örneğin sarı renk ile ifade edilen bir numaralı iş önce makine birde işlenmiş, sonra makine ikide işlenmiş, sonra makine beş ve son olarak makine altıda işlenerek ürün haline dönüşmüştür. Kırmızı ile ifade edilen dört numaralı iş önce üçüncü makinede işlenmiş, sonra ikinci makineye geçmiş ve en son altıncı makinede işlenerek ürün haline dönmüştür. Karşılaştırma için literatürde sıklıkla kullanılan test problemlerinden birer örnek seçilerek DinamoAPS+ Planning ile çözülmüştür. Bu test problemlerine ekranda gördüğünüz web sayfasından ulaşabilirsiniz. Bu videoda akış tipi çizelgeleme için yirmi iş on makineden oluşan ve Tyler tarafından oluşturulmuş örnek çözülecektir.
Atölye tipi çizelgeleme için yine Tyler tarafından oluşturulan yirmi iş on beş makineden oluşan örnek çözülecektir. Probleme ait veriler ekranda görüldüğü gibidir. İlgili test problemleri için en iyi Cmax değerleri de verilmiştir. Test problemine ilişkin bu veriler DinamoAPS+ Planning ile çözülecek ve elde edilen Cmax değeri ideal Cmax değeri ile karşılaştırılacaktır. Bu verileri Excel'de düzenleyerek DinamoAPS+ Planning'e girişini sağlayacağız. Sonraki videoda tanıtılan bu durum DinamoAPS+ Planning'de uygulanacaktır.